Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz artık K P S S'den öğretmen olarak atanmamız pek mümkün değil. Niye? Çünkü akademi denilen bir kavram geldi ve bu akademiye girebilmek için de A G S dediğimiz akademiye giriş sınavı, akademiye geçiş sınavı geldi arkadaşlar. Şimdi bizim A G S'nin de alt başlıklarına baktığımızda yedi tane alt başlığı olduğunu gördük. Bunlar sözel yetenek yani Türkçe, sayısal yetenek yani matematik, tarih, Türkiye coğrafyası, mevzuat, eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi olmak üzere yedi tane başlıktan oluşuyor. Biz Türkçe, matematik, tarih, coğrafya ve mevzuat biraz vatandaşlığa benziyor. Az çok bunlara hakimiz. Genel yetenek, genel kültür kısmından. Lakin eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi'ne hiç aşina değiliz. Çünkü bugüne kadarki olan sınav formatında bu iki başlık yoktu. Lakin artık yeni Milli Eğitim ve Ö S Y M'nin ortak kararıyla bu iki başlık da sınava eklendi. seksen tane sorunun içinde bu başlıklarda olacak. Peki biz eğitimin temellerine baktığımızda alt başlık olarak neler var? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi eğitimin temelleri genellikle üniversitelerde başlı başına okutulan bir derstir. Yani genellikle lisans öğrencilerinin sıklıkla aldığı eğitimin temelleri diye ayrı bir ders vardır. Eğer ki bu dersi vermeyen bir üniversite varsa da eğitime giriş başlığı altında eğitimin temelleri diye bir konuyu işlemiştir. Yani ya bunu ders olarak görmüşsünüzdür ya da konu olarak görmüşsünüzdür. Ama dediğim gibi üniversitelerde bu mevcuttu. Artık üniversitede gördüğümüz bu konuyu ya da dersi artık üniversitenize nasıl aldıysanız biz A G S sınavının içerisinde de göreceğiz. Peki eğitimin temelleri içinde bize neler soracaklar? Arkadaşlar ilk olarak temel kavramlardan sorumluyuz. Yani eğitime giriş konusundan da hatırlarsanız belli başlı bilmemiz gereken temel kavramlar var. Bunlar sınavda çıkma ihtimali olan konu başlıklarıdır. Bir diğer alt başlık arkadaşlar felsefi temelleridir. Yani eğitimin felsefi temeller nelerdir? Burada çeşitli kuramlara göre açıklayabilir. Aynı şekilde ikinci başlık eğitimin tarihi temelleridir. Bu da arkadaşlar biraz daha kronolojik sıralamaya göre eğitimin ilk günden günümüze kadar tevhid-i tedrisattan şimdiki zamana kadar nasıl değişime uğradığı, ne gibi gelişmeler olduğunu açıklar. Üçüncü arkadaşlar sosyal temelleri. Sosyal temelleri dediğimiz ise eğitim ve toplum arasındaki ilişkiden bahseder. Yani kültürlerin yapısına göre ya da kültürel özelliklere göre eğitim nasıl şekillenmiştir? Ya da eğitimin toplum üzerinde veya toplumun eğitim üzerinde ne gibi etkileri vardır? Bunlardan bahseder arkadaşlar. Dördüncü alt başlığımız ise politik temellerdir. Peki politik temellerde biz neyle karşılaşacağız? Burada arkadaşlar eğitimin temel kavramları ya da ülke siyasetinin eğitim üzerindeki etkisi nelerdir? Eğitim politikamız tam olarak nasıl olması gerekiyor? Geçmişten günümüze kadar nasıl şekillenmiştir? Bunun anlatıldığı konudur arkadaşlar. Bireysel kısmı vardır eğitimin. Eğitimin birey üzerine, şahıs üzerine ne gibi etkileri vardır? Bunlara genellikle değinilir. Bir diğeri ise eğitimin hukuki yapısından bahseder. Bu da az önce bahsettiğim gibi biraz daha tarihi sürece benzeyebilir. Hukuk alanında eğitim nedir? Hukuki sorumluluklar, aynı şekilde yasal mevzuattan da değinir. Aslında bu mevzuatın alt başlığı gibi gözükse de eğitimin temellerinde de yüzeysel de olsa yer verilmiştir. Haberiniz olsun.
Yine aynı şekilde ekonomik kısmı vardır arkadaşlar. Eğitim politikalarında eğitimin aslında bu ticari kısmı. Eğitim nasıl daha ucuz hale getirilebilir? Eğitimden nasıl herkes faydalanabilir? Nasıl daha ekonomik bir eğitim modeli benimsenebilir? Buna değinir. Bir de arkadaşlar psikolojik temeller vardır. Burada da yine gelişim psikolojisi ya da öğrenme psikolojisini hatırlayacağınız gibi öğrenme temellerine dayanabilir. Öğrenme kuramlarından bahseder arkadaşlar. Eğitimin temellerinin dediğim gibi alt başlıkları genellikle arkadaşlar bunlardan oluşmaktadır. Bilginiz olsun. Siz eğitimin temellerine çalışacağınız zaman bir kez daha sayıyorum. Önce bir temel kavramlar zaten bilmeniz gerekiyor. Ardından felsefi temeller, tarihi temeller, sosyal temeller, politik temeller, hukuki temeller, ekonomik temeller, bireysel temeller ve psikolojik temeller başlığı altında eğitimin temelleri dersini arkadaşlar çalışacaksınız. Sorularınız da bu saydığım başlıklardan çıkacak. Haberiniz olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere.